Ne olacak bu pahalılığın sonu? Aldığımız üç kuruşu da kuşa çevirdiler. Aldığım para ay sonunu getirmeme yetmez. Kime konuşsam boş. Kim savunacak hakkımızı?
Doğru, pahalılık aldı başını gidiyor. Ama kendi haklarımızı savunmaksa bizim için kimse ağlamaz.
Kendi hakkımızı nasıl savunacağız ki? Herkes bir tarafa çeker.
Nasıl mı savunacak? Kolay. Örgütlenerek, sendikalaşarak.
Örgütlenmek, sendikalaşmak nasıl yani?
Nasıl masılı yok. Gidip bir sendikaya üye olarak.
Hangi sendikaya?
Benim sendikama. bin dokuz yüz elli altı yılından beri çalışanın yanında olan KTAMS'a üye olarak. Hadi. Sendikalı olalım. KTAMS'ta birleşelim. Gücümüze güç katalım.